Evet sayın seyirciler, ben Deniz Müge Anlı. Şimdi sizlerle yeni bir vaka inceleyeceğiz. Şimdiki vakamızın adı Niloya'nın kaybolması. Acaba Niloya nereye gitti? Niloya gerçekten kayboldu mu? Niloya yaşıyor mu arkadaşlar? Evet sayın seyirciler, şimdi Niloya'nın fotoğrafı ekranlarda olacak. Evet arkadaşlar, Niloya'nın fotoğrafı işte bu. Görenler ve duyanlar lütfen bize haber etsin. İşte Niloya'nın gözleri kamaştıran o fotoğrafı. <laughs> Niloya genelde sarı bir tişört üstüne ise kırmızı bir tulum giyer. Üzerine çiçekler vardır. Saçını pembe bir tokayla bağlar. Kaşları böyledir, saçı böyledir. Gözleri ise kahverengiye benzer bir şeydir. Ağzı ise böyledir arkadaşlar. Burnu ise böyledir. Genelde bir köyde yaşar. Ve bu köyün adı Amago köyüdür. Amago köyünü bilenler ve duyanlar lütfen bize bildirsinler. Niloya Türkiye'de yaşar. Niloya çok normal. Türkiye'de yaşar. Ve Niloya böyle biridir. Lüleburgaz şehrinde Amuga köyünde yaşar. Bilenler, duyanlar bize yazsınlar. Evet sayın seyirciler, Niloya'nın fotoğrafını gördünüz. Gerekli bilgileri de verdiğimizi düşünüyorum. Bunu Instagram hesabımızda ve Facebook hesabımızda, Twitter hesabımızda her yerde paylaştık. Niloya çok önemli bir vaka arkadaşlar. Çünkü Niloya gelmiş geçmiş en <clears throat> önemli kahramanlarımızdan biridir. Ve Niloya'nın akrabalarından bazılarını buraya çağıracağız. Bakalım onların bu konu hakkındaki görüş ve düşünceleri veya üzüntüleri, duyguları, şüpheleri neler arkadaşlar? Evet sayın seyirciler, Niloya'nın akrabalarının halleri bu. Şimdi size onları tanıtacağız. Gerçekten çok üzgünler. Çünkü Niloya kayboldu. Evet sayın seyirciler, ben Deniz Müge Anlı. Bu Niloya'nın annesi. Çok kendisi üzgün. Evet, Niloya'nın annesinin adı Abuzettin Hanım. <laughs> Abuzettiniye Hanım. Evet <laughs> Abuzettiniye Hanım. Gününüz nasıldı?
Yani çok kötüydü.
Niloya'sız çok kötü.
Niloya'sız çok kötü.
Onun yaptığı şapşallıkları özledim.
Onun yüzünden şapşalları özledim.
Onun şapşallıklarını.
Onun şapşallarını özledim.
Niloya'nın annesi Abuzettiniye Hanım 567 yaşındadır ve <clears throat> kendisi çok üzgün bir kadındır. Kendisi bir anne olarak gerçekten çok üzgün ve buraya başvurmuştur kocasıyla birlikte. Kendisinin görüntüleri şimdi sizlerle. Hatice, Hatice, kızımı bulun da, kızımı bulun.
Kazanalım. Çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar, Abuzettiniye Hanım'ın hali gördüğünüz hali hazırda şekildedir. Şimdi sırada <clears throat> Abuzettiniye Hanım'ın eşine geldi. Şimdi o size kameralarda tanıtacağız. Evet, şimdi size Niloya'nın babası sahnelerde. Niloya'nın babası gördüğünüz şekilde çok üzgündür. Kendisi bir baba olarak yıkık dökük bir haldedir. Evet, Niloya'nın babası, gününüz nasıl geçti?
Çok kötü geçti. Nilay çok kötüydü. Niye çok maldı? Onun arkadaşları maldı. Mal arkadaşları ve mal Niloya çok üzgündü. Onların ailesi, babası çok manyak herif gibi davranır.
Tamam anladık. Şimdi <clears throat> Niloya'nın babasının adı Abuzettin Bey'dir. Eşinin adı Abuzettiniye'dir. Gerçekten isimleri çok uymuş. Uyumuş, ben uyumuş diyorum. Abuzettin Bey <clears throat> 678 yaşındadır. Gerçekten kendisi çok üzgün bir insandır. Böyle biridir, gördünüz. Şimdi Abuzettin Bey'in üzgün görüntüleri karşınızda.
Kızım olan bana kızım.
Namaz kılıyor.
Bana kızımı bana senin size. Bana kızımı bulun lütfen ya.
Bize saldırdı. Evet sayın seyirciler, Abuzettin Bey ekip arkadaşlarımızı ve beni dövdü ve bizi zorladı. Bizi çok kötü dövdü. Bir tane arkadaşımızın burnunu kırdı, birisinin kalbini kırdı, birisinin kafasını kırdı, <laughs> birisinin kulağını kopardı. Neyse, şimdi çok ağlıyorlar. Sırada arkadaşlar Niloya'nın Niloya'nın en yakın arkadaşı sizlerin karşısında. Evet. Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor?
Çok kötü.
Evet, Niloya'nın arkadaşının adı Kezban'dır. Niloya'nın arkadaşı Kezban Hanım tam tamına 255 yaşındadır. Kendisi çok üzgün bir bireydir. Gördüğünüz halihazırda karşıdadır. Niloya'nın en sevdiği arkadaşı galiba buymuş. Şimdi Kezban Hanım'ın üzgün görüntüleri karşınızda. Kezban Hanım çok üzgündü. Kezban Hanım kalkın. Kezban Hanım kalkın. Kezban Hanım. Evet sayın seyirciler. Niloya'nın bir fotoğrafı daha elimize geçti. Niloya böyle doktor olma hayali varmış. Ve böyle biriymiş. Niloya eğer doktor kılığına gelirse böyle görenler onu bize ulaştırsın. Evet, şimdi bireyler karşımızda. Abuzettin Bey bir şey demek istiyormuş.
Evet, bizim kızımız budur. Biz normalde Suriyeliyizdir. Normalde Nilay'ın kısaltmasını şöyle deriz. Biz Nilay'ın kısaltmasını şöyle deriz. Kezban Suriye Nilay'a deriz. Ama biz Suriyeliyiz. Biz Nilay'a doğduktan sonra bu sıraya öğretmeye çalıştık. Ama yıllar uğraştık ve bunu başarabildik. Ama bunlar çok uzun sürdü. Arkadaşlarıyla birlikte. Lütfen.
Evet sayın seyirciler, şimdi bir ulaştığımız habere göre ve az önce sizin de gördüğünüz halihazırda aslında Nilo'nun ailesinin göçmen Suriyeliler olduğuna ulaştık. Kendileri Suriyeli olduğu için aslında Niloya Suriyeli Niloya deniyormuş. Ve Nilo'nun kısa adı, yani ne kadar kısa bilemiyorum ama Kezban Suriyeli Nilo'yaymış. Bu ismi bilenler, duyanlar, beyninde olanlar lütfen bize haber versin. Nilo'yu bulmak istiyoruz. Niloya bizim canımız, ciğerimiz, elimizde büyüdü küçücük çocuk. Nilo'yu istiyoruz arkadaşlar. Nilo'yu istiyoruz. Evet, şimdi Abuzettin Hanım bir şey konuşmak istiyormuş bizlere. Söyleyin.
Ne?
Merhaba. Ben başa konuşmak istiyorum.
Tabii.
Biz bunu sokaktan aldık. Aslında bu şey değil, bunun arkadaşı değil, üvey kardeşi bu yani. Ne yapalım yani? Yani nereye gidip çabuk Nilo'yu bana bulun. Yoksa var ya sizin boğazınızı sıkarım.
Başladın mı? Evet sayın seyirciler, az önce ulaştığımız bir habere göre ve sizin de gördüğünüz hali hazırda şeylere göre aslında Kezban Hanım, Niloya, rahmetli Niloya'nın ya daha bilmiyoruz ama Niloya'nın kardeşiymiş be. Kezban Bey Hanım, yani Kezban Hanım aslında üveymiş, sokaktan bulmuşlar, yetimhaneden bulmuşlar ve gerçekten Kezban Hanım bu duruma dırdığında çok güzelmiş. Kezban Hanım. Kezban Hanım gerçekten bir de çok güzeldi. Nilo'ya balan, Nilo'ya balan. Dur. Çekil. Başladın mı? Hadi çekil. Dur. Ya selamun aleyküm. Ben Nilo'nun kapı arkadaşıyım. Nilo'ya bizim <laughs> kapıda bir tane Keloğlan diye bir tane Keloğlan vardı. İşte orada oynuyor ama Keloğlan o Keloğlan çok değil mi? O Keloğlan'a o Keloğlan benim kardeşimdir. O Keloğlan'la biz oynardık. Nilo'yu da çağırırdık. Üçümüz bebelek oynardık. <laughs> Ben Keloğlan'ın ablası Kıbrı. Ben gerçekten Nilo'ya arkadaşıma Keloğlan'ın almış kotumuz olacağını düşünüyorum. Çünkü Nilo'ya kardeşime borcu vardı. Ama Nilo'ya kardeşime o borcu vermezdi. Vermezdi. Ben kardeşime o da kaçırdı kaçırma anladım. Ben kardeşime hakkını arayırdım. Ben gerçekten mağdur olarak kardeşimi burada savunuyorum. Ama gerçekten Nilo'ya burada suçsuz. Ben Nilo'yu da tutarım. Nilo'ya benim can kardeşim de. Nilo'nun annesi bana baktı. Benim anam ölmüştür. Ölmüştür. Ben gerçekten bunu takamıyorum. Dur dur. <laughs> Başla. Başladın mı? Evet, ben Deniz Müge Anlı. Az önce Kibriye Hanım'la konuştuk. Kibriye Hanım bize dedi ki bu Keloğlan benim kardeşim dedi. Bu Keloğlan benim oynardık dedi. Nilo'ya da çağırırdık, üçümüz oynardık dedi. Keloğlan 5 yaşındaymış. Nilo ise 100 yaşındaymış arkadaşlar.
Bir dakika.
Başlattın mı? Evet. Yani Keloğlan'la bu Nilo'nun Keloğlan'ın borcu varmış ve Niloya borcunu vermiyormuş. Ve Keloğlan bunun için Nilo'ya kaçırmış olabileceğini düşünüyoruz. Şimdi Keloğlan'ı çağıracağız. Bakacağız acaba o mu kaçırmış. Keloğlan'a bağlanacağız arkadaşlar telefonla. Şimdi birazdan bağlanacağız. Dur. Evet, şimdi <clears throat> bağlandık biz Keloğlan Bey'le. Açtım. Şimdi onunla konuşuyoruz. Alo Keloğlan Bey.
Alo.
Keloğlan Bey neredesiniz?
Alo. Buraya.
Ben şu anda Suriye'deyimdir.
Keloğlan Bey, Nilo'yu siz mi kaçırdınız?
Hayır, ben bir şey yapmadımdır. Evet, ben yaptım.
Siz biraz salaksınızdır.
Evet, ben manyak herifin dibidir.
Gidin nereye? Dur.
Açtım.
Evet, bu Keloğlan Bey, Keloğlan Bey kendi ellerimle hapishaneye götürüyorum. Kahrolası ve Niloya burada. Niloya bulduk.
Alkış, alkış.
Bir kere daha çözdü.
Evet.
Bye bye.
Şu tarafa bak.
Bitir bitir.